Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir İl Başkanlığı'nda yönetim kadrosu belli oldu. Dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde toplanan M Y K İzmir İl Yönetimini belirledi, tebliğ edildi. İl Başkanı Şenol Aslanoğlu da Ankara'daydı. Belli oldu. Listeyi birazdan ekranlara getireceğiz. Mevcut yönetimde güçlendireceğiz demişti Şenol Aslanoğlu. altı isimle devam edildi. Toplamda yirmi dört isim değişti efendim. İl Başkanlığı koltuğuna Şenol Aslanoğlu'nun M Y K tarafından atanmasının ardından İzmir kamuoyunda yönetimin akıbeti merak konusu olmuştu. Ortaya atılan iddialarla ilgili Aslanoğlu ilk olarak yönetim ile devam edeceğim ifadelerini kullanmıştı. Sonrasında ise ilçe başkanlarından isim isteyen İl Başkanı Aslanoğlu basın mensuplarıyla geçtiğimiz günlerde bir kahvaltı programı düzenlemişti. Biliyorsunuz dün sunmuştuk haberimizde. Ee, yönetimi güçlendireceğiz demişti efendim. Aslanoğlu ilçe, e, ilçe başkanlarından aldığı öneriyi genel merkeze sunarken dün gerçekleştirilen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki M Y K toplantısında yeni yönetim listesi masaya yatırıldı efendim. Karma yönetim açıklandı. Deniz Yücel, Fulya Alçay, Şener Akdemir, Özcan Durmaz'ın ardından yirmi altı kişi kalan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Yönetiminde güçlendirme kararı alan Genel Merkez karma yönetim modelini tercih etti. Mevcut yönetimden altı isimle yola devam etme kararı alan Aslanoğlu, mevcut yönetimden Gürkan, Görkem Duman, Leman Tunuslu, Erol Mutlu, Sedredil Coşkuner, Ahmet Yıldız ve Polat Manduz isimlerini belirledi. Eski yönetimden efendim, mevcut yönetimden yirmi bir isimle e, yollar ayrıldı. Yapılan atamalarla birlikte e, bu isimler Yasemin Menokan, Yasin Ergül, Ali Rıfat Koç, Aygül Er Yılmaz, Binali Gül, Cansu Malatyalı, Çağdaş Kaya, Çetin Özdemir, Güler Muhtar, Hüseyin Kızılkaya, İpek Onbaşıoğlu, İrfan Yeliz, İstihan Naki, İsmail Yüzer, Kazım Özdemir, Kemal Özdönmez, Köksal Yıldırım, Özcan Durmaz, Özkan Tice, Saniye Fıçı, Songül Gök, Yıldız Yılmaz görevi sona eren il yöneticileri efendim. Yeni listeyi arkadaşlarımız ekrana getiriyorlar. Ee, tam ekran verebiliyor muyuz rica etsem? Evet. Şu anda otuz e, il yöneticisini ekranda görüyorsunuz efendim. Orhan Polat, Ahmet İlhan Akaltun, Gonca Altunsoy, Emine Işık Doğusoy, Barış Özdemir, Şule Kavak, Münir Sirhan Özen, Erol Mutlu, Ahmet Doğukan Gül, Özlem Ünsal, Leman Tunus, Ahmet Yıldız, Ali Alan, Tevfik Türk, Cem Şanverdi, Hafize Ozkur, Harun Ata, Atalayman, Mehmet Şan, İnanç Nurlu, Onur Temiz, Ali İhsan Yıldız, Sedridil Coşkuner, Görkem Duman, Müberra Tamay Hepağır, Zeki Gönen, Arda Işık, Celal Yıldız, Nurdan Karakartal, Polat Mandus, Özgür Çağlar, Akova efendim. Yeni liste Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimi böyle. Ee, dün tebliğ edildi. Biraz e, inceleyelim isterseniz yeni yönetimi. E, liste ekranda tekrar kalırsa arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyorum. E, listeye damga vuran isimler var. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin, Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, milletvekillerinden Mahir Polat, Ednan Aslan ve tabii ki İzbeton Genel Müdürü Eval Savaş Kaya. otuz kişilik yeni belirlenen Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Örgütü'ne e, damga vuran isimler. Bunlar da efendim. E, dikkat çeken isimler var. Karabağlar'da ilçe başkanlığı görevlerinde bulunan Polat Mandus, Orhan Polat ve Ali İhsan Yıldız listede yer buldu. Karabağlar'dan üç isim efendim. Eski meclis üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tecrübeli ismi ve eski il saymanı Celal Yıldız yeniden il yöneticisi oldu. Son yerel seçimlerde biliyorsunuz Narlıdere Belediye Başkan aday adayı olmuştu efendim Celal Yıldız. Yeşildere yolu üzerindeki Atatürk maskını, Buca'daki Bülent Ecevit heykeli, İnciraltı'ndaki bağımsız yargı ve Danıştay anıtı, Narlıdere'deki Aş Aşık Mahsuni Şerif ve Narkız Karabağlar'daki Atatürk, Üç Yol'daki Metin Oktay, Karşıyaka'daki Bir Baba Hindi Mustafa heykellerinin yapı e, yaratıcısı Harun Atalayman. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni yönetimindeki dikkat çeken bir diğer isim. Bir önceki dönem Bayraklı'da meclis üyeliği yapan Ali Alan, Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'ın önerisiyle listeye girmeyi başardı. Konak'ta meclis üyeliği yapan ve daha önce il yönetiminde yer alan Zeki Gönen de listede yer alıyor. Bayındır İlçe Başkanı Behzat Aydilek'in önerisiyle listeye girmeyi başaran Hafize Özkır, Bayındır'da e, sevinçle karşılandı, onu söyleyelim. Sosyal medyadan da bir paylaşım yapmış e, efendim Özkır. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi Rıfat Nalbantoğlu'nun il başkanlığı döneminde il yöneticiliği yapmıştı. Onu da belirtelim. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimi listesine Seferihisar'daki kampanya sürecinde yer alan Özlem Ünsal, heykeltıraş biraz önce bahsetmiştim, Harun Atalayman ve Nurda, Nurdan Karakartal'ı önerdiği ve listede yer bulduğu dikkatlerden kaçmıyor. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Şükran Nurlu'nun eşi İnanç Nurlu da listede yer alıyor efendim. Onu da belirtelim. Ee, diğer isimlerse eski Disiplin Kurulu üyesi Ahmet Akaltun, Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın önerdiği Gonca Altunsoy, Murat Bakan'ın İzmir Milletvekili Murat Bakan'ın ekibinden Emine Işık Doğusoy, Şenol Aslanoğlu'nun yakın çalışma arkadaşlarından Münir Sirhan Özen, Gençlik Kollarından Mehmet Şan e, ve Kaya'ya yakın olan, Heval Savaş Kaya'ya yakın olan Barış Özdemir listede yer aldı efendim. Listenin e, incelediğimizde bu isimler e, dikkat çekiyor. İzmir'e hayırlı uğurlu olsun yeni Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimi diyelim.